Haydi Hilmi haydi.
İnanıyoruz sana Hilmi.
Haydi Doğukan, arkandayız.
Her türlü yanındayız Doğu, her türlü.
Dominik'te 9-8 oldu durum. Gönüller 9, ünlüler 8. Eğer Hilmicem kazanırsa ödül gönüllerin. Doğukan'ın kazanmaktan başka şansı yok. Doğukan Hilmicem'e karşı. Gönüller 9, ünlüler 8, 10 olan kazanacak. Hazır.
Haydi Doğu. Çek, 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 çek.
Bravo, bas, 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 bas. Güzel Hilmi, güzel.
Çok iyi Doğu.
Bravo Doğukan. Evet, evet. Hop, tamam. Bas.
Evet, Hilmicem önde.
Evet. Bravo. Tak boynuna, tak boynuna. Hemen, hemen, hemen.
Hilmicem önde.
Çok iyi. Haydi Doğu.
Evet, Hilmicem önde.
Panik yapma bunda, öndesin.
Hilmicem önde. Avantaj Hilmicem'de. Hilmicem kazanırsa ödül gönüllerin olacak. Hilmicem önde gidiyor. Evet, Hilmicem önde. Avantaj Hilmicem'de. Atamadı. Hilmicem atamadı. İkinciyi attı. Atarsa kazanacak. Atarsa ödül gönüllerin. Doğukan atamadı. Kıl payı atamadı.
Evet.
Hilmicem bayrağı yanlış aldı. Geri takacak şimdi. Evet, kim atarsa o kazanacak. İkisini de atamadı. Atamadı, ikisini de atamadı. Evet, Doğukan yine kaçırdı. Doğukan yine kaçırdı. Yine kaçırdı. Hilmicem de kaçırdı. İkisi de kaçırdı. Atan kazanacak. Doğukan kazandı. 9-9. Ünlüler 9, gönüller 9.
Haydi bir daha, bir daha.